Usta, hakikaten sana bunları söylediler, öyle mi?
Evet Memati.
Lan ABDULHEY, senin şerefin yok mu? Ustaya hakaret ediyorlar, sen öyle kazık gibi dikiliyor musun?
Abi üzerime gelme. Zaten 1 milyonum.
10 milyon ol, 100 milyon ol! Niye sıkmıyoruz biz bu? Zülfikar ağa, sen de bir şey söylemedin.
Yezid'e laf söylenmez. Kafası koparılmadıktan sonra.
Lafı bana söylediler. Size ne oluyor kardeşim?
Seni beni mi kalmış usta? Kim o Kim? Onlar kim? Sana açıp ağzını bir şey söyleyebilecek.
Abi ben bile bittim.
Amca, bunlar iki kişi değil mi? Müsaade et kafalarına sıkayım.
Bu çocuk bile sıkmayı düşünüyor ABDULHEY. Senin elini armut mu topluyordu?
Korktum abi. Var mı ötesi?
Hadi be!
Saçmalama Abdül.
Adamlardan korktun, buraya gelmekten korkmadın. Öyle mi?
Git abiye söyle. Bana ne söylüyorsun? Sıktırmadı. Hala da sıktırmıyor. Devletmiş. Devlet biziz biz. Onlar kim?
Burada benim sözümün üstüne söz söyleyecek varsa gitsin onların hizmetine girsin. Ben kimseyi öldürmek yok diyorsam kimse kimseyi öldürmeyecek.
Tamam usta. Ben onları öldüreyim, sen de benim tezkeremi ver.
Memati!
Bir planın varsa söyle. Yoksa bu sizler yaşamayacak.
Planım planım yok. Adamlar bir yere güvenip, bir şeye güvenip bize bu hakareti ettiler. Akılsızca hareket etmenin manası yok.
Aynı hakareti biri bana yapsa sen de bizim gibi sessiz kalacaksın. Öyle mi Can Polat?
Şimdilik evet Zülfikar Ağa. Hepimizin iyiliği için istemeye istemeye evet.